Alo. Keskin neredesin? Güzel. Bu Menderes'te Sevgi Adası'nın girişinde Tuğçe Çayı var. Ha, bizim Mehmet dayının orası. Kardeş müsaitsen beş dakika gel de bir görüşelim ya. Tamam. Tamam, bekliyorum ben burada.
Ulan yeryüzünde sıcak yokmuş ha.
Öyle değil, gel bakalım gel.
Selamünaleyküm. Dur ya ulan. Hayırdır bu saatte ya?
Şimdi diyorsun ki bayram değil, seyran değil, bu gavur dağlı beni niye çağırdı?
Bu saatte işte ben.
Heh. Şimdi dostum, çok büyük bir iş peşindeyim. Yurt dışına bir tır dolusu mal gönderiyorum. Fakat şöyle bir durum var. Ben bu malı ne zaman sevk etsem ya çalınıyor, ya satılıyor, ya eksiliyor. Ya mutlaka bu malların başına bir iş geliyor. Düşündüm düşündüm. Senden bir destek almaya karar verdim. otuz tane tır aynı anda kaldırıyorum. Ama bunun yirmi dokuz tanesi fasafiso. Bir tane tır yüklü. O da bize yetiyor zaten. Şimdi sıkıntı şu.
Ben bu tırların başında sağlam adam göndermem lazım. Bizim çocuklara bu iş olmaz. Hepsi daha toy. Düşündüm, taşındım, aklıma sen geldi. Bu konuda bana yardımcı olursan şayet oradan gelecek para seni de kurtarır, beni de kurtarır.
Baş tacısın Gavurdağlı.
Kardeşim Gürcistan üzeri gideceksiniz. Birkaç nokta var. Peydel pey. Boşaltıp dönüş yapıp geleceksiniz.
Eyvallah.
Var olasın.
Sen bu mallarını harcayan, yürüten, çalan biri var. Onu bulman lazım.
Vallahi şüphelendiğim birkaç kişi var. Ama kesin olmadan da emin olmadan da milletin üzerine yürümek istemiyorum. Boş boşuna bir insanların canlarını yakmayalım. Sen bir git gel bakayım. Ondan sonra bir hal çaresine bakarız.
Üste düşmesen senin canın çok yanar Gavurdağlı.
Aynen öyle dostum, aynen öyle. Geçenki kaybettiğim mallar kim karı götürdü? Bir daha aynı fiyaskoyla karşılaşmak istemiyorum ben. O yüzden gözünü dört aç.
Senin malın bana emanetse gözün arkada kalmasın Gavurdağlı.
Bundan eminim kardeşim. Bundan eminim.
Sen yeri ve saatini bana bildir yeter.
Anlaşıldı. Tamam.
Hadi ben kaçar Gavurdağlı.
Allah'a emanet ol kardeşim. Görüşürüz. Bak hele gene birilerini kesme ha. Şamo gibi ayaküstü.
Alemsin ya.